Çok ince teknikler.
Planör var. Bende benzin var ha. Uçmasını bilen varsa uçalım mı?
Bu modda da planör var ha.
Ne ya?
Oha.
Solda planör var. Yardımcı pilottan kaptan pilota hava şartları uygun. Uçuş için her şey hazır.
Sağda airdrop var.
Central Aircraft has a 0445 Zulu Las Vegas Tower is
Abi yok mu Poçinki'ye girip seni taraman?
for further services.
Bombalamam yok mu peki havadan?
Abi dümdüz tarasan da yeter bu arada. Abi tarasana bunları. Adamsın be.
Allah nereye gitti?
Devam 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 devam.
<laughs> Bir mermi. Reload'dayım, reload'dayım.
Abi. Pilot at at at.
<laughs>
Mayday mayday mayday.
Hemen solumuza indiler.
Tamam okey. Solumuza.
Hı hı.
Hangarlar bize kaldı o zaman.
Hangarlar bizim, evet.
Bir tanesi sağa, ikisi sağa geçiyor abi onlardan. İkisi sağ hangara geçti.
Abi H1Z1 ne güzeldi. Hemen bir AR buluyorduk girdiğimiz evden.
Biri
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir.
kulübede bekliyor ya. Abi bunlar bu arada dağınıklar, haberiniz olsun. İkisi bu tarafta, ikisi bu tarafta.
Girelim abi.
Abi birleşebilirler birazdan.
Birini baydım.
Bir baygın.
Şurada baydım adamı. Hangarın arkası. Baygın önümüzdeydi Alihan. Hemen duvarın arkası. Bak burada. Bitirdim.
Abi bilmiyordum abi.
Ben direkt girdim böyle Chuck Norris gibi.
Aha fişek. Chuck Norris abi. Fişek buldun abi. Burada adam.
Diğer üç.
Adamlar nerede?
Burada önümde, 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 önümde.
Ha, burada mı? Okey, geldim abi.
Önümde. Kule arkası.
Benim kaskım yeleğim yok. Rahat düşebilirim abi.
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız?
Ya hep bana biraz öbürlerine sık kardeşim ya. Allah Allah, manyak mıdır nedir?
Bacağına da vurdum abi onun. Aldın mı? Ya da ben alayım. Abi o kapıdaki çocuk çok yedi. Can basması lazım onun. Baygın abi. Yanına da bomba düştü.
Hangar içi mi?
Evet, hangar içi baygın.
Tamam.
Üstümde burada.
Tamam, destekteyim. Azıcık bekle. Heh, buradayım.
Tamam okey abi, bekliyorum. Burada üstte.
Saldırdım. Kaçıyor.
Abi hangar içi Cem abi gir oraya, hangar içinde baygın var.
Altan bak Altan.
Öldü. Bitti.
Ha, öldü mü?
Hı hı.
Onun lootuna bakmak için gireyim.
Hepsi bitti.
Ben onu biri kaldırıyor diye düşündüm de.
Bunda da fişek çıktı.
Tamam, iki fişeğimiz var.
Alanda mıyız? Değiliz. Ama hemen yakındayız.
Değiliz.
Berat'ın canı yarım kalmış. Ben ona bir gazoz vereyim ya.
Arkadaşım bıyıklara bir benzetme geldi de.
Berat şunu alsana Berat. Gazozu bas. Atıyorum ben bu fişeği.
At abi.
Abi sende de fişek vardı. Atsan onu da.
Ben de mi atayım, hadi atayım.
Al abi.
<chuckles> Nasıl toplandık ama?
Gökhan abi bravo ya. Kask bir bıraktı adam.
Yok ki, ne yapayım yoklukta.
<laughs> Sen de demiyor.
Kask bir vardı.
<laughs>
Öbürü nerede abi? Allah Allah.
İniyor abi. Bu benim attığım abi.
Uçağa geldi.
Tamam tamam da öbürü nerede abi? Nerede iniyor abi?
Uçağa yeni geliyor abi.
Yok.
Daha yeni geliyor.
Yeni geliyor abi.
Burada namlucu freni var, SKS kompansatör.
Ben şimdi AVM alacağım ya.
Sana MK çıkacak abi, al bunu. Takarsın MK'na. <laughs>
<chuckles> Ben AVM çıkacak abi. Herkes AVM yazsın. Seri seri totemdir abi. En az 5 kişi yazarsa çıkıyor. Denedim ben bunu.
AVM mi? Geldi mi?
Aa, geldi abi.
İyi hadi bakalım.
Bunlar çok ince teknikler.
Planör var. Bende benzin var ha. Uçmasını bilen varsa uçalım mı?
Bu modda da planör var ha.
Ne o?
Oha.
Solda planör var.
Abi ben sizi bırakayım, siz uçayım mı ya da uçacak mısınız?
Sağda. Yani şurada planör.
Uçurayım mı, bineyim mi arkaya? Sende M2 var değil mi?
Evet.
Abi güzel uçurabileceksen tamam bineyim bakayım bir uçalım.
Tamam abi. Ben uçururum abi inşallah.
Fikir Tony'den çıktı.
Tamam.
<laughs> O da arabada kaldı.
Bir dakika abi.
Uçur abi bizi.
Bir dakika abi şöyle. Azıcık geriye gidelim de hızımızı alalım.
Kalkıyor muyuz? Kalkıyor muyuz? Kalkıyor muyuz?
Oğlum manyak manyak iş yapma lan. Tak ulan kemerini.
Anahtarına. Alırım anahtarını.
Önümüzde çok ağaç var çünkü. Tamam okey.
Let's go.
Abi vurma vurma ya.
Ağaca dikkat.
Ya yemin ediyorum ben de bir şey olacak sandım, anladın mı? Böyle şov falan yapacak sandım.
Abi uçacak uçacak. <chuckles> Hayır.
Dümdüz gitti, ağaca girdi ya.
<chuckles> Abi hemen kalkmıyor ama ya. İlkinde çok güzel uçmuştum ama ya.
Ha.
Hayır şey.
Ben de dedim Sub-Zero şimdi bizi uçurur.
Tamam abi sen hazır ol.
Tamam.
<laughs> Adaylısı.
Tamam, ilk elin günahı olmaz abi, okey.
Aynen ilk elini almaz abi. Pilotlar bile birkaç kere deniyor.
Dönerken böyle çakılıyorlar mı?
<chuckles> Yok.
Abi pilotlar ağaçlarla yön buluyor. Onun için mesela rotasyonları üzerinde yüksek ağaçlar vardır. Onlara çarparak sağ sol yaparlar. Çok güzel şu an. Evet abi çok iyi. Şimdi hemen pubg Mobile magazinlerine çıkacak bir vuruş AVM ile.
Hadi abi.
Biz de kara kuvvetleri olarak aşağıdan takip ediyoruz sizi.
<chuckles>
Buradan atlasak ne olur?
Öyle.
Abi paraşüt açılmıyor bildiğim kadarıyla.
Abi ölersin.
Abi benzin bitti. Hani benzin?
Dur bakayım.
Ben benzin bende var dedim. Siz beni almadınız ki planöre.
Eyvah! Abi biz çakıldık.
Araba gidiyor.
Ölmüş olabiliriz. Ölmüş olabiliriz.
Sağda araba var.
Bir dakika. Yavaş bir iniş gerçekleştiriyorum.
Evet evet, ölmüyoruz abi.
Tamam okey. Abi benzini versene bize.
Bak hele ya.
<chuckles> Dur.
Al.
<chuckles> Abi bu ne yapıyor ya? İçiyor her şeyi bu.
Bir tur da ben bineyim mi? Bir tur da ben bineyim mi?
Gel gel bin abi.
Ama ben süremem ki.
Gel tamam ben süreceğim gel.
Ben size arkadan ittireyim mi?
<laughs> Yok abi.
Sağda araba vardı ha bu arada. Yakınımızdan bir araba geçti.
Evet, hava şartları uygun. Yardımcı pilottan kaptan pilota hava şartları uygun. Uçuş için her şey hazır.
Sağda airdrop var.
Kalkabiliriz, tamam.
Ben bu işi becerdim ya. Abi yok mu Poçinki'ye girip seni taraman?
Bombalamam yok mu peki havadan?
Bu arada, abi dümdüz tarasan da yeter bu arada.
<laughs>
Böyle millet der ki lan ne oluyor, mermi geliyor beyler falan.
Göklerde kartal gibiydi. Aha.
Aha adam. Abi taraman yok mu şunları?
Tararım tararım.
Info var mı abi? Info var mı?
Baba soldalar abi. Abi burada altımızdalar.
Kanatlara şey geliyor. Yani eğime kanat geliyor.
Abi ben seni etrafında gezdireceğim. Abi tarasana bunları.
Allah geliyoruz, geliyoruz.
Adamsın be.
<laughs>
Devam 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 devam.
<laughs> Bir mermi. Reload'dayım, reload'dayım.
Abi.
<laughs>
Ta ta ta. Mayday mayday mayday.
Benzinimiz az, tamam.
<laughs> Devam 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 devam.
Kara kuvvetleri giriş yaptı. Olay yerine tamam.
Çok yedi, çok yedi. Biz de ölüyoruz he. Biz ölüyoruz he. Alihan.
Tamam tamam tamam, çakılacağız çakılacağız.
Allah belanı vermesin. Ödüm koptu.
Abi bu yalnız bunun gücü azalması lazım. Tamam.
Önümüzde var.
Gel gel. Aynen aynen.
Arkada da var.
Hepsi öldü.
Abi efsaneydi ya.
<laughs>
<laughs>
Memati'nin bir sahnesi var Kurtlar Vadisi'nde, hatırlıyor musun? Helikopterle villanın yanına yanaşıyor.
Yok hatırlayamadım şu an.
Sonra M200 devri başlıyor taramaya, tamam mı? O sahneyi muhakkak izlemelisiniz. Aynı onun gibi taradım. Bastım mermiyi.
Bu arada efsane şey oldu ya.
Aşağıda iki kişiler bu arada. Benim vurduğumu kaldırdı. Bir tane daha var şurada. Abi aşağıda adamlar var ha.
Ha adamlar mı var?
Bak. Çok yedi. Canı yok onun.
Dur orada istinat duvarında.
Duvarda duvarda. Hı.
Gördüm.
Baygın.
Bu az önce benim havada baydığım. <laughs> Bir tane daha var bundan.
Aynı model mi abi bunlar?
Aynı model abi. 2006.
Burada. Duvar arkası.
Burada.
Karşılaşacağız.
Geldim abi.
Çok güzel.
Eline sağlık.
Karşılaştık.
Arabaları da var.
Abi bizim bu iş siyahlara benzemedi mi?
Şunu da at.
Kastı abi de dikkat et. Aa şurası dolu. Arabayla rush atabiliriz oraya. Burada içeride.
Bakacak balkondan. Evet gördüm. Bizden haberi yok onların. Gidelim hadi. Benim ihtiyacım yok.
6x'im var. Alırım abi, atmasana.
Tamam, atmadım.
Ben aşağıdayım. Molotof attı, dikkat edin.
Alt katta mı kaldı bu ya?
Yandı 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 evet. Bana yalnız uzaktan biri mi denedi? Bir şey oldu. Bir mermi. Abi 6x alabilirim.
6 attım buraya. Oynayayım mı? Oynuyorum ya.
Abi oynuyorum ben de.
Ben adrenalindeyim abi. Siz alırsınız orayı. Tek galiba o.
Sağ cenahtan Hüsrev Paşa taarruza geçti, tamam.
Araba sesi.
Bizim.
Bu nereye gitti bu ya?
Bu nereye gitti? Ve bir yere pustu herhalde abi, içeriye bir yere.
İçeriden ziyade ben kaçtığını ve şuralara falan indiğini düşünüyorum.
Bu tarafa, evet abi benim tarafa doğru.
Bu yakaladığını vurursa bitirir ha. Tek bu galiba. Alanda da değil burası.
Allah Allah. Sağ balkonluya da inmiş olabilir. Poçinki'nin içine doğru.
O şimdi çıkar zaten, görürüz.
Son 10 kişi. Aha.
Oy head yedim ya.
Tepe tepe tepe.
Yere yatmış yere. Abi sollu gidip öldürebilirdik onu ya direkt kafasına.
Tek mi ki?
Şurada da var,
Tek
Oha
şurada da var.
sol bu
abi bir dakika. Tamam sakin.
Şurada da var.
tepeyi alalım.
Tamam.
Tam önümüzde adamlar var. Tam önümüz burada, dibimiz.
Tamam abi. Tamam abi. Tamam. Şunu bırakıyorum burada.
Buraya kaçıyordu. Önümüzde, önümde, önümde. Burada kaya arkası, önüm.
Karnım aç abi. Eğer varsa 1 lira para.
Biri daha var burada.
Karşıda, karşıda. Şurada, şurada. Bir tane yedi. İki kişi burada.
Karşı iki kişi. Ağaçta.
Oo, oy, oy, oy.
Baygın ağaç. Öbürü de alt ağaç.
Baygın öldü.
Ha, öldü tamam. Helal. Alihan iyi misin? Sisleyeyim mi seni?
İyiyim, iyiyim. Yok sisteme gerek.
Ne oldu abi?
Burada adamlar abi.
Neresi sıkıyor?
Mavilerde adamlar var.
İşaretiniz?
Atamıyorum abi şu an.
Orası abi.
Birazcık canımı sıktılar.
Ha, orası mı? Tamam. Berat gel Berat.
Bir head yedi, biri head yedi bakamaz.
Araba geliyor.
Hangar içi mi o?
Tamam Berat getiriyor tamam.
Gördüm hangar içini.
Beni de gördüler de ben hiçbirini göremiyorum şu an ya.
Abi kaskını kırdım bir tanesini ya.
Abi binalardalar. Şunda var bir tane abi. Bir tanesi şurada abi.
Bunlar iki...
Arka köşeden bakıyor arada bir. Şu an şurada.
Bir head daha yedi. Yat oğlum aşağı.
Ben yakınım ama benim buradaki ağaçlar o kadar çok kapatıyor ki görüş yok. Ama güzel bir yani sağa oynarlarsa güzel bir açım var.
Ben şu an öyle bir yere geldim ki. Berat ölüyor bu arada.
Şimdi roller.
Geldim Berat, geldim geldim.
Ay.
Safe'de kal.
Roller değişti abi şimdi.
Abi düşmeyin, Berat'ı da alayım ondan sonra birlikte oynarız.
Bir baygın.
Çok güzel. Kal kal kal.
İki baygın. İki baygın.
Ben giriyorum o zaman, helal edin.
İki baygın. Abi gir içeri ya. Gir, bomba ne varsa dal oraya. İki baygınım var.
Beni tarıyor şu an.
Baygınını alıyor. Üçüncüsü baygın alıyor abi şu an.
Nereye çarptı ya?
Yok hala alamadı baygınını. Hala alamadı baygınını.
Bir tane yedi abi üst kattaki.
Öldü biri, tutamadı. Abi bombalar var, girme istersen.
Tamam.
Tamam. Burada bekliyor beni.
Bir tane daha öldü, onu da
Öldü.
Öldüler.
tutamadı.
Öldü.
Öldüler
Temiz.
Hadi bakayım lobiye.
abi.
Alan geliyor.
O kim ya? O ne ya?
Bendim abi biraz sinirimi çıkardım.
O kim ya? Ne oluyor ya? <laughs>
Alihan kinlenmiş. Evet, son iki.
Alo Ersin'im ne haber ya? İyidir ne yapalım, o işte yayındayız, oyun oynuyoruz. Sen ne yapıyorsun? PUBG oynuyoruz. Valo mu diyorsun? Tamam kanka bir bitsin şu maç arayayım seni.
Cem abi de öyle bir yere...
Tepede ölüyorum.
Ay Cem abi adam var, Cem abi adam var.
Adam var, adam var.
Burada.
Ersin ölüyoruz.
Savaştayız Ersin.
Dayı zıplıyor zıplıyor.
Savaşta.
Zıplıyor. Burada burada.
Savaştayız Ersin, ölüyoruz.
Vurayım mı bunu?
Duyuyor mu? Hemen bir merhaba diyeyim kısaca. İyidir kanka, senden ne haber? Kardeşim görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Hakkını helal et. Berat gel vur Berat.
Görüşürüz. Kozmik'cim çok iyi bak kendine.
Hoş geldin Egoist Pati Bey.
Hoş bulduk. Görüşürüz diye Discord'da soralım.
Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Aleykümselam.
Eyvallah.
Eyvallah.
Evet, güzel bir el oldu. 16, 18, 21 kill. Güzel el oldu. Sevgili dostlar, bir videonun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay.